Bir araştırma okumuştum. Dünyada en çok koyulan isim neymiş biliyor musunuz? Dünyada en çok koyulan isim Muhammed ismiymiş. Aleyhissalatü vesselam. Muhammed isminin sahibine salat ve selam olsun. Ne kadar seslerini yükseltirse yükseltsinler onun karşısında olanlar, ona düşmanlık edenler, onu anlamaktan mahrum olan nasipsizler ne derse desinler, biz çocuklarımıza Muhammed ismini koymaya devam ediyor. Çocuklarımızı onun adıyla yetiştirmeye devam ediyor. Çocuklarımız onun ahlakıyla yetişsin diye gayret etmeye devam ediyoruz. Rabbim bu gayretten bizi mahrum bırakmasın kıymetli kardeşlerim. Muhammed aleyhissalatü vesselam, biz onun ismini koymaya da devam edeceğiz. Yad etmeye de devam edeceğiz. Onun ümmeti olmaktan şeref duymaya da devam edeceğiz. Sadece rüyada bile yüzünü görebilsek diye hürmetle, saygıyla yad etmeye, canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed, sen şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed diye söylenen, yazılan şiirleri bestelemiş okurken ilahi şeklinde gözlerimizin yaşarması ona duyduğumuz sevgidendir. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah, gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler, mübarek ravzana yüzler sürelim ya Resulallah deyişimiz ona olan bağlılığımızdandır. Ya Rab, bu sevgimizin içini ahlakla doldur Allah'ım. Bu sevgimizin içini bağlılıkla doldur Allah'ım. Bu sevginin içini hayatımızın onun hayatına benzemesiyle doldur Allah'ım. Olmazsa sevgi kuru kalır çünkü. Eğer benzemezse hayatımız onun hayatına mahrum kalırız. Mahrum kalırız onunla beraber olma nimetinden ahirette.